Nasıl iyi bir çevirmen olunur? İşletmeler küreselleştikçe doğal olarak çevirmenliğin önemi de gitgide artmaktadır. Bu konu önemlidir. Çünkü her organizasyon işletme planlarını ve belgelerini farklı dili konuşan ve bunu yazışmalarında kullanan diğer ülkelerdeki yerel ofis ve yönetimlerine sunma ihtiyacı hisseder. Farklı ülkeler, farklı muhasebe ve belgeleme uygulamaları demek olduğuna göre çevirmenlik bu noktada başlar. Kaliteli çeviri için şüphesiz iyi çevirmenler gereklidir. Yalnız yabancı dili iyi seviyede konuşabilen biri mutlaka iyi bir çevirmen olur diye bir kural yoktur. Aslında hedef dildeki anlamı doğru analiz edebilme iyi bir çevirmen olmanın birinci şartıdır. Bunların üstüne iyi bir çevirmen belgeleri daha doğru çevirebilmek için çevirisi yapılan dilin diyalektlerini de bilmeye ihtiyaç duyar. Eğer iyi bir çevirmen olma hedefine sıkı sıkıya sarıldıysanız, şimdi bahsedeceğim kriterleri gerçekleştirme ihtiyacı duyacaksınız. bir. Çeviri yaptığınız dili iyi bilmek ve konuşmak. iki. İyi bir metin yazıcısı olmak. üç. Keskin bir dinleyici olmak. dört. Sözcüklerle ve ansiklopedilerle, internetle haşır neşir olmak ve onlardan yararlanmak. Burada profesyonel çevirmenin sahip olması gereken dört kriterden bahsettik. Fakat bir gecede mükemmel bir çevirmen olunamaz. Bu sıkı çalışmaya ve kendini geliştirmek için zaman harcamaya bağlıdır. Ayrıntılı bilgi için lütfen online tercümanlık nokta com isimli sitemizi ziyaret ediniz.